Değerli takipçilerimiz merhaba. Ee, yanımızda misafirimiz Aydın Bey var. Aydın Bey e, Matlı'nın lidaşlarını kullanıyor. Burada hem Matlı'nın lidaşları hem de genel lidaşların e, aslında nasıl işlediği, nasıl pro- prosedürleri olduğu, bunu bir kullanıcı olarak, bir çiftçi olarak bizlere aktaracak. E, o konuya girmeden önce Aydın Bey biraz sizi tanıyabilir miyiz? Biraz kendinizden bahsederseniz.
Tabii. Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Ziraat mühendisiyim. Ee, Karacabey'de kendi işletmem var. Zirai ilaç, tohum, gübre, fide bunları satıyorum. Aynı zamanda açık alan, sebzeciliği, mısır tarımı bunlarla uğraşmaktayım. dört yıldan beri e, LİDAŞ'a, özellikle Matlı'daki LİDAŞ tesislerine mısırlarımı dö-, döküyorum. E, beş altı ay zaman zarfında beklettikten sonra satışını gerçekleştiriyorum. E, bununla ilgili biz dört yıldan beri çok memnunuz. Şöyle memnunuz. Bundan önce kendi depolarımızda mısırlarımızı beklettiğimiz zaman, e, mısırda biz burada kızışma tabir ettiğimiz, e, rutubetinin yükselmesinden dolayı çimlenme olması. Bu da tabii verim kaybını, e, satışta bizim için sıkıntı yaratıyordu. Böyle bir derdimiz hiç olmuyor. Şu anda sayısal değer olarak mısırımızın ne kadar kiloda, kaç rutubette kaldığını biliyoruz.
Evet.
Herhangi bir eksilme, herhangi bir rutubetinde yükselme, öyle bir problemimiz yok. O yüzden geceleri çok rahat uyuyoruz. İki, e, devletin bu konuyla ilgili verdiği çok güzel destekleri var. Birincisi mesela nakliye desteği var. Göndermiş olduğumuz araçların nakliyelerini devletten alıyoruz. Mısırı satarken stopaj kesintisi olmuyor. Bu bizim için aslında küçük bir rakam gibi görünüyor ama yüküne vurduğumuz zaman güzel, e, bir para tutuyor. E, bunun haricinde analiz desteği var. altı aya kadar devlet, e, LİDAŞ'a dökmüş olduğumuz mısırların depo kirasını bize bir sene sonraki, e, desteklemelerimizle birlikte geri iade ediyor. E, dolayısıyla biz bir depolama masrafımız da olmamış oluyor.
Evet.
Dolayısıyla kendi depolarımızda başka şeyler için, başka amaçlar için de kullanabiliyoruz. E, herkes biliyor ki mısır olsun, buğday olsun, arpa olsun bunların, e, harman zamanında fiyatlar bir nebze olsun aşağı düşüyor.
Hı hı.
Ama üç ay, dört ay, iki ay, beş ay, yıla göre belli bir zaman bekledikten sonra fiyatlar biraz daha yukarı çıktığı için bizim için satış çok daha kıymetli bir pozisyon oluyor. E, bizim de derdimiz birazcık daha yüksek kazanç elde edebilmek için bizim için LİDAŞ çok mantıklı bir seçim.
Evet. Şimdi e, bizim LİDAŞ'larda sizin malınız var, mısır var.
Var, var.
E, hangi ayda ne kadardı para o zaman yatırdığınızda?
Ee, onuncu ayda biz bunu yatırdık LİDAŞ depolarına.
Hı hı.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam bin altı yüz elli bin yedi yüz bandındaydı mısır. Bundan on beş gün önce ben fiyatlarını biz kontrol ettiğimde iki bin liraya kadar mısırın fiyatlarının çıktığını söylemişlerdi.
Evet.
Aradaki kazanca baktığınız zaman bizim için ciddi bir kazanç.
Evet. Doğru.
Yani Allah bereket versin dediğim gibi LİDAŞ bizim için o konuda çok güzel bir nimet.
Hı hı. Peki şimdi LİDAŞ sürecini merak edenler için, yani çiftçisiniz, tarlaya gittiniz, işte biçerdöverler biçildi, kamyona ya da traktöre E, yüklendi.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra fabrikaya gitti.
Hı hı.
Sonra süreç nasıl işliyor? Evet.
E, tarladaki mısır on altı on yediyi bulduğu zaman o zaman e, LİDAŞ yöneticileriyle görüşüyoruz burada. Şu gün biçim yapacağımızı söylüyoruz. Çünkü onların da kendilerine göre bir programları oluyor.
Doğru.
Dolayısıyla bir program dahilinde onlara malımızı gönderiyoruz. Araçlar içeri giriyor. İlk önce numuneler alınıyor. Ondan sonra o numuneyle doğru orantılı olarak ne kadar kurutulacaksa bununla ilgili kurutma tesislerine giriyor. Oradan e, bir gün sonra bizim elimize buradan ne kadar kurutulmuş, buradan ne kadar fire verilmiş ve on dört rutubet net bizim depoda ne kadar mısırımızın olduğunun belgesini veriyorlar.
Evet.
Bu dediğim gibi ilk etapta biz nakliyenin parasını kendimiz ödüyoruz, analiz parasını kendimiz ödüyoruz. Satana kadar olan bölümde isterseniz bir gün bekletin, isterseniz altı ay bekletin. altı aya kadar devlet bunun kirasını veriyor. Bunların parasını ilk önce biz veriyoruz. Ondan sonra bir yıl sonra devlet bunların desteklemelerinde bize bu parayı geri vermiş oluyor.
Evet.
Lisanslı depoculuk bu şekilde devam ediyor bizim için.
Ya,
Ha, satarken, satarken kısmı daha da kolay. Ee, isterseniz burada mesela bizim Matlı çok yakın olduğumuz için genelde biz onu tercih ediyoruz. Veya lisanslı depoculukla bağlantısı olan herhangi istediğiniz başka bir yere de satabilirsiniz. İlla Matlı'ya malınızı verdiniz diye oraya satmak zorunda değilsiniz. Ee, satarken iki taraf karşılıklı bilgisayarların başına oturuyor. E, şifrelerini giriyor. Gece saat on ikide de Takasbank'tan hesabınıza para geçmiş oluyor. Yani öyle üç beş günde beklemiyorsunuz. Aynı gün içerisinde paranız da hesabınıza geçiyor.
evet.
O yüzden e, çok garanti bir iş.
Ee, aslında baktığınızda hani e, hem malı koyduğunuz zamanki para dilimiyle e, satıştaki para dilimi e, farklılık gösteriyor.
Tabii.
Hem de işte kira bedeli olmuyor.
Tabii.
E, onun dışında e, nakliye bedelleri yine size geri geliyor. Laboratuvar bedelleri geri geliyor.
Tabii ki hepsi geliyor.
Aslında oradan da artı bir kazanç sağlamış oluyor.
Ya burada aslında bizim cebimizden tek çıkan para e, mısırınızın rutubetini on dört rutubete kadar düşürmeyle ilgili olan kısım.
Evet.
Onu da aslında satarken e, on sekiz rutubet sattığınızda on puan on puan veya on beş puan on beş puan yıla göre e, geri zaten fiyatlar da düşüyor. Orada da aslında bir kazancınız olmuyor.
Doğru.
Dolayısıyla sizin saydığınız her şey bizim cebimize kar olarak girmiş oluyor. Ve en önemlisi stopaj bir de bizim cebimize kar olarak giriyor.
Evet. <laughs>
Stopaj kesintimiz de olmuyor satarken.
Hı hı.
Ben çok memnunum. Onların da kullanmasını tercih ederim.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.